Evet sevgili Çiftçi TV izleyenleri, yine bir kuşçu programında sizlerle beraberiz. Tüm sevdalı dostlara buradan selam olsun. Bugün burada 2015-2016 yılının oyun kuşunda eke ve yavru klasmanda iki tören olacak. Yavru klasmanda 1, 2, 3. Eke klasmanda 1, 2 ve 3. klasmanda da kupalar dağıtılacak. Hep beraber sizler için buradayız. Bunları göreceğiz inşallah. Hep beraber geziyoruz. Evet maşallah dereceye girmiş arkadaşlarımızın, sevdalı dostlarımızın kupaları ve katılımcıların, hakem heyetinin plaketleri falan her şey hazır. Her şey dört dörtlük hazırlanmış burada. Eke klasmanı ve söylediğimiz gibi yavru klasmanında kupaları hazırlamışlar. 3 kategoride söylediğimiz gibi kupa töreni olacak. Yavru kategorisinde 1-2-3 sıralama, eke kategorisinde aynı şekilde 1-2-3 sıralama kupa töreni olacak. Herhalde muazzam her şey, bir sıkıntı yok gibi. Birazdan başkanımızın yanına gidip program akışı hakkında kendisinden bilgi alacağız. Evet sevgili seyirciler, bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Marmara Güvercin Federasyon Başkanımız sevgili Hakan İşman, Sayın Hakan Başkanımız bu organizatörün müstahakıdır. Kendisi de burada. Hakan Başkanımızı yakalamışken bir iki soru da kendisine soracağız. Tekrar söylüyorum, Marmara Güvercin Federasyonu'nun başkanıdır Hakan İşman. Şimdi kendisini tanıyacağız. Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle böyle bir organizasyon için biz Çiftçi TV ailesi olarak size teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Bu seneki atmosferde nasıl görüyorsunuz?
Bu sene işte güvercin camiamızın daha iyi yerlere gelmesi için gördüğünüz gibi çok güzel bir yer tuttuk.
Maşallah çok güzel.
Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen sponsor oldu.
Çok güzel.
İnşallah güzel bir gece olacak.
Hı hı.
İnşallah bütün güvercin sevenlerle beraber camiamızın daha güzel yerlere gelmesi için hepimiz çaba göstereceğiz.
Yanlış hatırlamıyorsam bu sene 14'üsünü düzenleyeceğiz. Doğru mu başkanım bu kupa törenimizi?
Evet. MGF 2003 yılında kuruldu.
Evet.
İşte 2003 yılından beri camiamıza hizmet ediyoruz. Benim de bu 4. sene başkanlığım. 4 yıldır başkanım.
Bugünkü amacımız başkanım iki klasmanda kupa törenimiz. Yavru klasmanı ve eke klasmanında oyun kuşuna 3 kategoride 1-2-3, 1-2-3 kupa vereceğiz.
Evet.
Doğru mu?
Evet, bizim yarışlarımız eke klasmanı ayrı, yavru klasmanı ayrı.
Yavru klasmanı ayrı.
Evet, iki klasmana kupa vereceğiz.
Maşallah çok güzel ciddi bir kalabalık görüyoruz başkanım. İnşallah Allah emeklerinizi boşa çıkarmaz.
İnşallah daha başlamadı. Daha saat 7.
Çok güzel başlanmadan bu kadar kalabalık olursa umuyoruz daha güzel olacak.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar program esnasında sizi alacağım yayına.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet, aynı şekilde sevgili seyirciler, MGF Marmara Güvercin Federasyonu'nun yine başkan yardımcısı Orhan Erikçi Bey de burada. Orhan Erikçi Bey'i de tanıyalım. Kendisinden birkaç fikir de kendisinden alalım. Orhan Başkanım merhaba.
Merhaba.
Öncelikle özür dilerim.
Öncelikle sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Adım Orhan Erikçi. Marmara Güvercin Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Çiftçi TV olarak geldiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yani maksatımız kuş, başka bir şey değil. Sevgimiz bu. Hep beraber inşallah bugün burayı dolduracağız. Hep beraber birlik beraberliğimizi göstereceğiz. Ayrıca Murat Karim çok teşekkür ederiz. Sağ olun kırmadığınız için. Hepinizden Allah razı olsun. Buyurun.
Sevgili başkanım, bu seneki katılımı nasıl buluyorsunuz? Maşallah daha başlamadan bayağı epey bir katılım oldu.
Aynen.
Nasıl görüyorsunuz?
Geçen sene 130 kişiydi. İnşallah bu sene 1000 kişiye yakın olacak.
İnşallah.
Ya birlikten güvet doğar diyoruz. O yüzden dolayı da her sene daha iyiye gitmeye çalışıyoruz. Daha iyi yapalım diyoruz. Daha eksiklerimizi gideriyoruz. Daha gençler peşimizden geliyor. Daha gençlerle şey yapıyoruz. O yüzden dolayı da gayret gösteriyoruz ki her sene daha güzel olsun diye. Ayrıca Üsküdar Belediye Başkanımıza burada teşekkür ederim. Bize çok güzel bir yer sağladı. Mükemmel bir yer sağladı. Yemekli sağ olsun salonumuz olarak. Ona da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah başka belediyeler de örnek bir belediye olur. Hep beraber böyle güzel organizasyonlar buluşuruz Muratçığım.
Peki sevgili başkanım, şunu görüyorum. Birkaç gündür, birkaç gün demiyorum, epeyden beri takip ediyorum. Sosyal medyada ciddi paylaşımlar yaptınız.
Evet.
Buradaki tek amacın, tek birlik, beraberlik ve bütünlük olsun diye, herkes burada toplansın diye, herkes bir çatı altında olsun, camiamızın ufak olduğunu göstermemek adına biz buradayız.
Evet. Evet. Evet.
Ciddi katılımlar yaptınız, ciddi emek harcadınız. Bunları görüyorum.
Evet.
İnşallah Allah emeklerimizi boşa çıkarmayacak.
Amin.
Bu sevdalı dostlar herkesi bu akşam burada göreceğiz, tanıyacağız inşallah.
Aynen, aynen inşallah.
Program içinde tekrar görüşeceğiz inşallah başkanım.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin şimdilik.
Sağ olun. Sağ olun.
Güvercin sevdalı dostlarımız, 7'den 70'e herkes burada olacak diye söylemiştik. Sevdamız sadece büyükler, yaşlılar, orta kesim değil. Her yaştan, her kategoriden dostlarımız, arkadaşlarımız geliyor. Yine bugünkü Marmara Güvercin Federasyonu yapmış olduğu etkinliğe bakın maşallah ne güzel genç nesil, genç güvercinci arkadaşlarımız geliyor. Arkadaşlar hepimiz bu güvercine sevdalı mıyız? Herkes güvercinler hakkında sevdalı. Herkese de güvercin iyi bir şey olduğunu tavsiye ediyor muyuz bütün herkese? Biz de size teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Kolay gelsin sizlere de. Evet sevgili seyirciler, söylediğimiz gibi bugünkü MGF Kupa töreninde her yaştan, her kesitten kişileri görebiliyoruz burada. Yine maşallah burada yaşlı bir amcamız var. Hoş geldiniz. Siz nereden geldiniz?
Hoş bulduk. Biz Sakarya'dan geliyoruz. Avrasya Oyun Kuşu Turnuvası Başkanıyım ben.
Maşallah çok güzel.
Bu MGF'nin yapmış olduğu, federasyonun yapmış olduğu güzel organizasyona katkılarımıza katkı vermek için buraya bulunmuş oluyoruz, gelmiş oluyoruz. Başarılar diliyoruz kardeşlere.
Maşallah. Peki amcacığım bir şey söyleyeceğim. Bu güvercin sevdalı dostlarımıza buradan söylemek istediğiniz bir not var mıdır?
Buyurun.
Herkes bir örnek alsın. Söyleyeceğimiz bir şey var mıdır? Bu nasıl bir sevda? Niye bu yaşınıza kadar bu sevdanın içindesiniz?
Vallahi güvercin birçok kötülüklerden bizleri alıkoymaktadır.
Evet.
Gençlerin bu işlere ulaşmasını temenni ederim. Herhalde bir hobi olarak bakıyoruz ama yine de Türkiye'ye sesimizi duyurmaya uğraşıyoruz. Böyle giderse bu organizasyon bizi de bir şey olaraktan tanınmış olacaklar. Başarılar dilerim gençlere.
Maşallah. Peki bugünkü katılımı nasıl buldunuz amcacığım?
Bugün katılım çok güzel.
Evet.
Bunun devamını getirmelerini temenni ederim. Hepsine teşekkür ederim.
İnşallah ağzınıza yüreğinize sağlık. Sizi tanıyalım. Siz ne taraftan geldiniz?
Biz de Sakarya'dan geldik. Ben Avrasya Oyun Kuşu Turnuvası Koordinatörü Özcan Altıntaş.
Çok güzel.
Biz de bu turnuvayı 5 senedir yapıyoruz. Arkadaşlara destek amacıyla geldik. Böyle organizasyonlara kuşçu arkadaşlarımızın destek olmasını bekliyoruz.
Maşallah çok güzel. Peki siz bugünkü eke klasmanında ve de yavru klasmanında 3 kategori 1, 2, 3 olarak kupalar verecek. Bugünkü buradaki atmosferi bizim güvercin sevdalı dostlara bu camia nasıl buldunuz? Atmosferi nasıl buldunuz? Öyle söyleyeyim. Estağfurullah.
Atmosfer güzel, katılım güzel. Tabii demek ki arkadaşlar iyiymiş ki herkes destek için burada.
Peki size
İnşallah devam eder tabii bu organizasyonlar. Biz her zaman destekçisiyiz. Ben de 2-3 sene önce bu turnuvada gene kuş uçurmuştum.
çok güzel.
Yani arkadaşlar iyi arkadaşlar. Yani iyi olanın yanındayız biz her zaman.
Maşallah. Buradan sevdalı dostlara bir notumuz var mı?
Arkadaşlar böyle organizasyonlara her zaman katılsınlar, destek versinler. Herkes bir organizasyonun içinde olsun ki organizasyon büyüsün.
Teşekkür ederiz.
Bütün herkese teşekkür ederiz bize. Sağ olun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet, aynı şekilde devam ediyoruz sevgili seyirciler. Katılım çok yüksek, ciddi bir katılım oldu. Epey bir kalabalık oldu. Her ilden, her kesimden gelenler oluyor. Ankara olsun, Iğdır'a kadar yurt dışından bile gelecek olan misafirler var. Halen misafirler bekleniyor. Salonda olmak üzere. Yine burada başka konukları görüyorum. Merhabalar. Siz nereden katıldınız?
Merhaba arkadaşlar. Ben Ankara Tüm Kanatlı Kümes Hayvanları Federasyon Başkanı Aydın Ataman ismim.
Çok güzel.
Burada bir Ankara'dan, evet Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan mı geldik? Özür dilerim. Çok güzel.
Ankara'dan geliyorum arkadaşlar.
Peki bugünkü katılımı nasıl buldunuz başkanım? Bir sevdalı olarak bu kadar insanın burada toplanmasındaki amaç mutlu ediyor mu bizleri?
Güzel, çok güzel bir organizasyon. Bizim hepimizin tabii ki çok güzel bir organizasyon yapmış arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Zaten biz de buraya katkıda olmak için geldik buraya. Böyle bir organizasyona desteğimiz, faydamız olsun dedik.
Çok güzel.
Böyle bir organizasyona canı gönülden destekliyoruz. İnşallah birkaç tane kupa törenlerimiz var. Burada bu katılmaları yerde bekliyoruz yani.
Maşallah, inşallah.
Bu amacımız bu kuşçuluğun daha iyi yere, daha yüksek yerlere, daha iyi seviyelere katkıda bulunma, hep beraber olmak istiyoruz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Hep beraber olacak inşallah.
Bir olmak istiyoruz. Bunu çok gönüllü var bunlar. Diyarbakır, Mardin, Nusaybin, Batman, Türkiye'nin her yerinde binlerce insan var bu işe gönül vermiş. Hiçbir şey beklemeden, karşı beklemeden yapan insanlar var. Bunları da buradan selamlıyorum hepsini.
Aleykümselam. Peki buradan sevdalı dostlara söyleyeceğimiz bu gibi organizasyonlar olduğu zaman katılımlarını tavsiye ediyor muyuz?
Bugünkü böyle bir organizasyona katılmaları el birliği, daha yeniden ne fazlasını yapmak lazım. Çünkü biz güçümüzü, birliğimizi göstermemiz lazım. Çünkü böyle 15-20 kişi yıllarca kuşçular bir hep alt görüşlerde, alt insanlar olarak bakılmış. Ama bu insanlar çok kademede insanlar bu işle uğraşıyor ve bizim bu gönül sevdamız. Başka sevda yok. Biz bunu gerçekten severek yapıyoruz yani. Onun için böyle bir sevdaya herkesin katkısı olsun. Böyle bir organizasyona hep beraber destek verelim. Arkadaşlarımı gönülden tebrik ediyorum.
Peki başkanım, biz de teşekkür ederiz. İyi seyirler. Evet sevgili seyirciler, yine burada dolaşırken namı diğer Ankara'dan ta kalkmış buralara kadar gelmiş. Elektrikçi Erdoğan namı diğer, kendisi de burada. Erdoğan abi hoş geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasıl buldun katılımı?
Vallahi bu organizeyi yapan, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Çok güzel bir organize yapmışlar. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Burada amaç da burada bir birlik, beraberlik.
Evet.
Bu mutluluğu ortak paylaşmak.
O yüzden Ankara'dan geldik buraya.
Maşallah, ayağınıza sağlık.
Herkesin emeklerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Nasıl buldun havayı? Nasıl buldun atmosferi?
Çok güzel, çok güzel. Yani böyle yerler, yani ortamların her yerde olmasını isterim.
Peki sevgili Erdoğan Hocam, sen bu işin duayenisin. Bu camiayı daha büyütmemiz için, bu organizasyonların tüm Türkiye'de yayılabilmesi için nasıl tavsiyen olur?
Tabii aynen yani ya valla yani her yerde dernekler var.
Ne olması lazım? Evet.
Şimdi arkadaşlara da yardımcı olmak lazım.
Tabii.
Yani bu bir kişiyle falan olacak iş değil.
Evet. Herkes elini taşın altına koyacak.
Aynen koyması lazım. Daha o zaman birbirimize daha bağlı oluruz. Birbirimize daha yardımcı oluruz. Benim diyeceklerim bu kadar.
Peki Erdoğan Hocam, teşekkür ederiz sevgili Erdoğan abicim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sevgili seyirciler, yine güzel bir kalabalık yakaladım burada. Burada sevgili Murat Başkanım var. Kendisi de İstanbul Güvercin Sevenler Başkanı. Murat Başkanım merhaba, sizi de yakaladım.
Merhaba.
Federasyonu Başkanı, düzeltiyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür başkanım. Nasıl buldunuz atmosferi?
Vallahi atmosferi gördüğünüz gibi maşallah 800 kişi geçkin herhalde, öyle tahmin ediyorum.
Evet, evet, salonda oldu.
Ayakta kaldık. Tebrik ediyorum Hakan İşman'ı. Böyle bir organizasyon hazırladı diye. Tüm yönetime de teşekkür ediyorum. Birinci olan arkadaşımıza ve kupada kimdi şey?
Eke klasmanı var, bir de yavru klasmanı varmış başkanım.
Eke klasmanı. Vallahi tebrik ediyoruz arkadaşları. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesin. Yarış devam ediyor.
İlla ki bu bir yarışma.
İnşallah başarılı olur herkes abi.
Peki sevgili başkanım, bu camiayı daha ilerlere taşıyabilmek için bu federasyonların daha yukarılara gelebilmeleri, bu törenlerin, bu birliklerin, bu fuar alanı gibi geçmesi için nasıl bir birlik beraberlik yaparız? Tavsiyen ne olur ki daha da çıkalım yukarılara?
Vallahi kuşçularda bu zor ama hep beraber birlik olup mücadele etmek lazım. Bir araya gelmek lazım federasyonların. Hepimiz bir araya geldikçe daha güzel şeylerin oluşacağına inanıyorum. Sosyal medya çok güçlü bu konuda. İnanıyorum ki daha iyi yerlere geleceğiz yani ama başkanların kendi aralarında iyi geçinmelerini ve bir araya geldikten sonra her şeyi çözeceklerine inanıyorum yani.
İnşallah başkanım. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sevgili Ozan abimi de yakaladım burada. Birkaç sorum da Ozan abi olacak. Selam abi.
Selam, merhaba. Herkese hoş geldiniz. Size de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ozan abi.
Böyle bir organizasyona destek verdiğiniz için. Bu biz kuşçular için çok önemli bir olay. Görüyorum ki harika bir katılım var. Biz kuşçuların ilerlemesi, daha güçlü, daha ciddiye alınmamız için böyle organize yarışlar, toplantılar, birbirimizi anlayacağımız seminerler düzenlemek zorundayız. Gün geçtikçe her şey daha da ilerliyor. Görüyoruz teknoloji dünyada. Bu ilerledikçe kuşçularda da her şey ilerleyecek. Görüyoruz besleme alanında, eğitim alanında ilerliyoruz yani. Bu sevindirici bir olay. Herkese desteği bekliyorum yani. Kötüleme, Ne bileyim böyle kötü davranışlardan uzak durmak zorundayız yani. İlerleyelim.
Peki teşekkür ederim Ozan abicim. Tören başladı, görüşmek üzere.
Güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şehir dışında
Evet sevgili seyirciler, yine zannediyorum şehir dışından gelen bir beyefendi sohbet arasında dinledim. Kendisi şehir dışından geldi, bir de kendisini tanıyacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Siz de zannediyorum şehir dışından geldiniz.
Evet, ben Ağrı'dan geldim.
Maşallah çok güzel.
Evet.
O kadar yol kat edip ta buraya o sevda, güvercin sevdası için buralara kadar geldiniz.
Güvercin sevdası böyle bir şey. Güvercin hobisi böyle bir şey. Bu organizasyonu yapan, emek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Güvercinin ne kadar güzel bir şey olduğunu bu kadar güzel bir topluluğa borçluyuz. Yani bu kadar güvercin bu topluluğu bir araya getirebiliyorsa önemli olan dostluk, dayanışmaktır.
Evet. Maşallah evet.
Bir araya gelebilmektir. Bu kadar güzel bir insanı, bu kadar güzel insanları bir araya toplayan güvercin hobisidir, güvercin sevgisidir. Bu tür organizasyonların Türkiye'den devam etmesini devam ediyor, diliyoruz yani.
Evet sevgili seyirciler, beyefendi ta Ağrı'dan kalkıp buraya kadar bu sevda için geldi.
Evet.
Zannetmeyin ki sadece yakın illerden geldi. Beyefendi erinmemiş, güvercin sevdası için ta Ankara'dan buralara kadar geldi.
Evet.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık.
Televizyon olarak da sizi tebrik ediyorum. Bu tür organizasyonda sizleri de tekrardan görmekten mutlu diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, söylediğim gibi sadece yakın illerden değil, tüm illerden, Ağrı'dan olsun, Iğdır'a kadar tüm illerden, Adapazarı, Ankara, her zaman söylediğimiz gibi Edirne'den Kars'a kadar sevdalı tüm dostlara, Gül camiamız artık ufak bir camia değil. Bu atmosferi, bu kalabalığı görebiliyoruz. Hep beraber bir yerlere çıkacağız inşallah. Devam ediyoruz programımıza. Evet, MGF'ye akın akın halen sevgili camiadan sevdalı dostlar halen gelmeye devam ediyor. Kapılar falan doldu. Söylediğim gibi ciddi bir katılım oldu. Güzel bir katılım oldu. Yine birilerini yakaladım burada, eski oyun kuşu sevdamızdan Halit abimizi yakaladım. Halit abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasıl buldun atmosferi?
İyiyiz Allah'a şükür.
Atmosferi nasıl buldun? İçerinin kalabalıklığını nasıl buldun?
Atmosfer çok güzel, full kalabalık.
Beğendin mi?
Maşallah güzel, güzel.
Güzel olmuş mu? Camia büyümüş mü? Bir yerlere gelmiş mi?
Harika, çok güzel.
Hoş geldin. Senin de ayaklarına sağlık.
Sağ olasın.
Evet, yine burada sevgili Ankara'dan sevgili Burhan Altınok abimi yakaladım. Burhan abi sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl buldun Burhan abi atmosferi?
Vallahi çok güzel, çok hoşumuza gitti. Gerçekten bu emeğe geçen başkan ve diğer arkadaşlarımıza, yönetimdeki arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Bu organizelerin devam etmesi, daha büyümesi, daha güzel bir hale gelmesi lazım. Bugünkü organizasyon çok güzel yani, çok hoşumuza gitti.
Evet, evet.
Bu kuş olayı yani bizim bu hastalık değil, büyük bir sevdamız.
Hı hı.
Bu sevda bizi çok güzel insanlarla tanıştırıyor. Gerçekten yurt genelinde çok tanıdığımız, çok sevdiğimiz insanlar var. Birbiriyle görüşüyoruz. Yani bu çok güzel. Bunu daha da yükseltmek lazım. Daha da birlik, beraberlik olup daha yukarılara çıkarmamız lazım yani.
Taşıyabiliriz.
Yani biz her zaman varız bu işte.
Maşallah.
Yani sağ olun.
Ağzına yüreğine sağlık Burhan abicim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.